Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Şimdi babamla Fenerbahçe oynayacağız. Ama bir arkadaşımız Fenerbahçe ve Başakşehir yapar mısınız demiş. Biz de videosunu beğenip onu kabul ettirdik. Şimdi yorumunu beğendik.
Yorumunu beğendik.
Ben tabii ki de belli yani.
Onu yapabileceğimizi söyledik. Evet, tabii ki de ben de Başakşehir kalacak.
Yani
Evet.
Başakşehir.
Neyse şeyden Konya'dan daha iyi hiç olmazsa. Turuncu forma alacağım zaten.
Tabii ki de ben de. Arkadaşlar bu arada bugünlük En-Nesyri oldum. En-Nesyri'sinde Galatasaray forması var. Evet. Galatasaray En-Nesyri. Bunun içinde En-Nesyri var.
Hem Galatasaray forması giyiyor bir de Fenerbahçe'yi alıyor. Böyle de şey işte. Normalde benim almam lazım ama.
Kadıköy'de önemli mücadele.
Niyeymiş ya?
Fenerbahçe ve İstanbul Başakşehir.
Ben niye en güçsüz takım alıyorum?
Merhaba kıymetli futbol severler.
Bak En-Nesyri'ye.
Bugün Chobani Stadyumunda heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor.
Bir de bana bak. Bak şurada bir şey var.
Ben spikeriniz Özkan
Ne olur? Ha?
Ne oldu?
Sana ayar yapayım.
Tabii bana ayar yapacağım da.
Bende sıkıntı yok.
Tabii ki de bende sıkıntı yok.
Ha evet, durdurduk ya.
Takım.
Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda
Neyse boşver.
Ne
<laughs>
olacak.
yapıyor da kendi kendine düşüyor.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Ne bileyim ben. Süper Lig mi?
Fenerbahçe İstanbul
Evet.
Güç takım vs güçsüz takım.
Başakşehir'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Şutunu çekerse büyük tehlike.
Bu şuta izin yok.
Osval Volde.
Top savunmaya çarparak yavaşladı ve kaleci kolay bir kurtarış yaptı.
Ve
Şutun tüm etkisini azaltan bir müdahale izledik.
Tuiç.
Doğal olarak kaleci de savunmasını tebrik ediyor.
Süreç mi yapıyor? Ha?
En-Nesyri takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü.
Gol. Ah.
Oh be.
Kaleciyi epey zorlayacak bir
Aktürk mü?
Aktif.
toptu ama çerçeveyi bulamadı.
Elini deyince
Bence bunları denemeye devam edebilir.
Aktürk olduğu için öyle atmıştır.
Oldukça iyi bir vuruştu.
En-Nesyri olsa atardı herhalde.
Dribling halindikçe kat ediyor.
Üf.
Sen oyuncu değişikliği yapacak mısın?
Ve bir şansları daha olacak.
Ben kimi sokabilirim ki?
Ve pozisyon son buluyor.
Hı.
Maçın ilk dakikalarında Fenerbahçe golü bulmaya çok yaklaştı ama kaleci geçit vermedi.
Baba ben dün Fenerbahçe Konyaspor 4-0 yendi ya.
Hı hı.
İstanbul Başakşehir kanattaki boşluktan faydalanmak istiyor.
Ben o zaman Oğuz Aydın'ı aldım.
Şimdi karşısındaki rakibini geçiyor.
Hadi. Ah be.
Ve kale
Hele edersen.
Just
69 69.
Bulut. Bulut var.
Sen kendi işine bak ya.
Aşağıda bulut var la.
Buluta da almayacağım. Şey düşük oranlı.
Ya. Niye beni almıyor? Haydi kardeş. Haydi kardeş.
Sol taraf niye yok bende ya? Tamam onu değiştirelim.
Ya bunu da buraya alalım. Ünlem işareti falan var. Şunu değiştirsek ne oluyor?
Sarı. Niye bulut almıyorsun? Ne güzel ben varım burada. En-Nesyri. En-Nesyri. Arkadaşlar ben uyuyorum. Babam bitince beni uyandırırsınız.
Allah Allah. Kimse, herkes ünlem işareti. Kimse oraya oynamak istemiyor. Ha böyle olsun ya.
Ah.
Bu topa geçit vermiyor.
Ne güzel uyuyordum.
Ha, sen alay et, alay et.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Neyse artık kameranın açısı bozulmaz.
Evet.
Ceza sahasının içine doğru kullandı. Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor.
Biz de oyuncular. Ne yavakış ya.
Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar.
Ya keşke durmasaydım ya.
Semedo.
Berat!
Ve kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor.
Semedo.
Ulan Berat adamı geçti
Ay.
Ve kademedeki takım
geri attık ya.
Semedo.
Geçemez sandıydım.
arkadaşı rakibi durdurmayı başarıyor.
En-Nesyri. Ene.
Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Operi.
Ba.
Berat. Kendi adamımızı şey yapıyoruz. Kendi adamımızı çalışalım ya.
Semedo.
Sen kimi çıkardın?
Douglas'ın yerine
İstanbul Başakşehir
Ha.
Oğuz soktum.
topu rakibe kaptırıyor.
Dedim Aktürk'ün yerine mi soktun?
Baba.
Ha.
Top dışarı çıkıyor. İstanbul Başakşehir taç atışı
Ne
Neydi unuttum ismini.
kazanıyor.
Neydi ya? Fenerbahçe'de oynuyor orta saha.
İstanbul Başakşehir kanatta bir fırsat
İsmail Yüksek.
Fred.
yakaladı.
İsmail
Ya
Çok etkili bir denemeydi ama kaleyi az farkla ıskalıyor.
İsmail Yüksek'i çıkarttım. Fred'i soktum.
Nasıl bir şut tehdidi yaratabileceğini göstermiş oldu.
Nasıl bir şut? Nasıl? İyi.
İstanbul Başakşehir topu kaybetti.
Bravo lan.
geçiverin de oradan bir zahmet.
Feray'dı. Feray'dı.
Fred koşu yoluna doğru gönderdi.
Üf.
Kaleci bu topu uzaklaştırıyor.
Kaleci.
Yani ulan
Sağ ol baba.
Fenerbahçe için köşe vuruşu kararı.
Leonardo mu kim o?
Ha?
Leonardo mu yazıyordu neydi?
Topu tam olarak uzaklaştıramadı. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor.
Oosterwolde.
Efendim?
Oosterwolde. Hayırdır kardeş?
Hayırdır da hayırdır, bir milyon da bize hayırdır kardeş.
İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor.
Baba.
Ya yapıştınız adamlarıma ya. Zaten koşamıyorlar bizimkiler. Salın bizi kardeş.
İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi.
Yani orta saha çok güçlü ya.
Neresi güçlü ya?
Etrafında pas opsiyonları var. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar.
Bak kart yedi o.
İstanbul Başakşehir lehine avantaj kararı geldi. Şimdi bir kontratak fırsatı.
Gol. Aa,
Ve gol
Oh be!
Kemal sakat.
geliyor.
Kemal.
Derbide konuk takım ilk golü bularak öne geçiyor.
Aa, niye sakatlandı benim bu adam?
Demin kaydım ya.
Ev sahibi taraftarlar hayal kırıklığı yaşıyor.
Ha bu değil şey arkadaki değil mi?
Evet, orta saha.
Bakalım gole.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim.
Yeni aldığım adam mı?
Kontra atağı
<laughs> Evet. Gülmekten Hop.
o kadar güzel uyguluyorlar ki daha sonra kaleciyi karşısında
Oynasın oynasın düzelir o.
Düzelmez.
bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün
Zorunlu olduğu zaman direkt şey yapıyor zaten ya.
Ya baba çıkart işte ya.
gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Çıkarmayacağım, adam yok.
Nereden biliyorsun?
Aldım bütün orta sahaları.
Fenerbahçe topu kaybetti. En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi.
O ne ya? <laughs>
Ne yapıyorsun Oguzcuğum?
Kalenin yan tarafına doğru kötü bir şut çekiyor.
Bak orada mesela Messi ben olsaydım atardım.
Nereye vurdu öyle?
Dermişim.
İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Tehlikeli şut önlüyor.
Ya ba!
Fenerbahçe adına beraberliği yakalamak için önemli bir köşe vuruşu.
Alacağız ya bu maçı. Bu maçı alacağız. Aa, hala sakat.
Evet Özkan, bir süredir pozisyona girmeyi başaramıyorlar ama şimdi taraftarın da büyük desteğiyle bu köşe vuruşunu kullanacaklar.
Sen Skriniar'a bak ya. Sen git sen defansına Skriniar. Şiko.
Ve topu direğin üzerinden dışarı itiyor.
Senin galiba stoper.
Hayır stoper değil ya.
Ceza sahasına doğru kullandı.
Evet stoper miydi?
Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı.
Sakat olan.
Şut fırsatını kullandı.
Stoper de şeyde önerirdi zaten ya.
Ve kaleci bu topa engel oluyor. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor.
Neydi onda? Oyun çıktığı zaman öneriyor yani değiştirmem için.
Beraberlik golünü bulmak için çabalayan Fenerbahçe bu kez kaleciyi geçemedi.
Ben de top ben de zannediyorum.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular.
Ya Ederson ya.
Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Aha lan. Ne oldu orada?
Baskı sonuç verdi.
Ne yapıyorsun?
Şimdi hücum şansı olabilir.
Top pası attık ya.
Oğuz Aydın. Oğuz Aydın topu rakip kaleye sürüyor. Şimdi rakibinden sıyrıldı. Ani hücum şansı.
Aa!
Ya!
Süper bir
Kaleci!
Az daha En-Nesyri'yle.
kurtarış. Çok net bir golü
<laughs>
Muhammed.
engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok.
Misin nesin?
Tebrik etmek lazım.
Bak Muhammed misin nesin ben bilmem.
Yusuf Sarı. Koş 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 Yusuf koş.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
O saat.
Ve hakemden offside kararı geliyor.
Offside ya, arkada kaldı.
Ne dedim ama ben? Ben biliriz ya, babanız bilir.
Zamanında davrandı, topu kazandı.
Ama 1-0 kaybediyorum.
Harika bir pas arası.
Ama illa gol atarım ya. Tabii kaleci tutmaz da.
Öyle bir dünya yok. Hayır atma. Hayır hayır.
Ve rakip takım tehlikenin büyümesini
Hocam.
Ya!
engelliyor.
Allah Allah.
Ya baba. Senin stoperler çok güçlü.
Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Tabii tabii ya.
Evet baksana.
Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor.
Belki de oynayan kötüdür.
Ya bu ne alaka ya?
Benim orta sahada fazla adam var. 5 kişi var orta sahada da.
Etkili bir pas olabilir.
Kapatın onu, kapatın.
Fenerbahçe topu kontrol edemedi.
Sıyrılmaya çalıştım.
Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi.
Bitti bitti.
Yes.
İlk yarı bitti.
Ve Chobani
Al.
Niye bu kadar sevindin ya?
İyiydi iyiydi çak.
Stadyumunda ilk yarının son düdüğü geliyor.
Niye bu kadar sevindin?
Enes'iyle senin gücün benim elimde. Senin gücündür.
Bir. Kimi alacaksın? Onur'unu mu alacaksın?
<laughs> Hayır, hiçbirini almayacağım.
Karşılaşmanın ikinci devresi başlıyor. İstanbul Başakşehir bir gollük avantajını
Oğlum daha yeni başladık. Dur bir baba.
Benim adam düzeldi mi?
kullanmaya çalışacak.
Düzeldi herhalde. Sakat olan.
Kerem Aktürkoğlu.
Çiğ adamcıyım. Çiğ adamcıyım.
Benim çok tek kalıyor şey ya.
Kerem Aktürkoğlu kaptırdı.
Ne babişko?
Hadi be.
Üf.
Bir şey yok, bir şey yok ya.
Büyüyebilecek bir tehlikeyi faulle engellemiş oldu.
Üf, öyle bir fauldik.
Taç çıkma ihtimali
Sıkı hoca sen.
Ayağın değmedi bile ya.
yüksek.
Attı kendini.
Nasıl?
O Asensio.
Uzaklardan kaleyi yoklamak istedi ama isabeti
Az mı bastın?
Sen ne atıyorsun lan?
bulamadı.
Bu mesafedeki serbest vuruşta daha farklı bir tercih yapabilirdi
Sen de buradan çok adamsan.
Az mı bastın ya?
bence.
Son derece kritik bir yerde topu kaptırıyorlar.
Allah Allah.
Ah be Oguz.
Uzaktan sert ama kötü bir vuruş yapıyor.
Ama uzaylı da baya bir benzetmişler.
Yani takım arkadaşları ne kadar sitem etse yeri.
Benzetmişler saçını falan.
Bravo.
Aman açı buran bırakırsın o adamı da.
Uzaktan şutunu denedi. Uzaklardan kaleye çok sert gönderdi.
Niye bıraksın ya adamı?
Az farkla kaçırdı.
Adam senin mi bıraksın?
Oradan vurmasını ben dahil birçok kişi beklemiyordu. İyi denemeydi.
Bir de o sonuna kadar basıyorum ki ileri vursun diye.
Hiç istediği gibi bir voley olmuyor bu.
Çok farklı bir şekilde kaçırdı.
Aha.
İstanbul Başakşehir topu kaybetti.
Aa, sarı kartla kaymak sıkıntı.
Fred rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor.
Üf. Hadi.
Ve bu şutu güzel kurtarıyor.
Lan.
Abi.
Fenerbahçe beraberlik golü için bastırıyor ve köşe vuruşu kazandı.
Allah.
Ve bu müdahaleyle topun yönü değiştiriyor.
Niye topa müdahale ettin?
Son derece başarılı bir müdahale.
Ya zıplasana orada ya. Ha?
Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı.
Hadi. Gol ol.
Çok büyük bir fırsat.
İki hatta at iki ya.
Bu kurtarıştan sonra top oyunda.
At onu ya.
Mores.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı ama topu ağlara gönderemedi.
Karşı karşıya kaldık da ne işe yaradı?
En-Nesyri.
Gol hoca gol.
İstanbul müdahalesi topa değil rakibine oluyor.
Engelliyorsun direkt.
Kart görme ihtimali yüksek.
Nasıl hoca?
Bu arada bir de sarı kart çıktı.
Yok değiştirme devam.
Biraz daha dikkatli olabilirdi.
76-74.
Şimdi rakipleri onun
Değiştirsem mi?
Sen bilirsin.
üzerine gitmeyi tercih edebilir.
Yok ya.
Geçti abi. Vurayım mı buradan?
Vurma.
Atayım mı gol atayım mı sana?
Aynen. At bakayım.
İyi vurdu.
Ha.
Gol!
Frikikten gelen bu top kalecide kalıyor.
Niye öyle ya? Şu ileriden hızlı vurmayı çözemedik ya. Arkadaşlar bileniniz varsa ileriden sert vurmayı bize söylerse seviniriz.
Ve rakibin pasını kesiyor.
Biz ileriden vurduğumuz zaman antrenman topu gibi gidiyor.
Üf.
Beraberliği bulmak
Aman aman aman.
Kaleci mi kurtardı?
için uygun fırsatı yakaladı ama az farkla kaçırdı.
Kaleci mi kurtardı?
Çok az bir farkla kaçırdı.
Yok ya.
Yoksa vuruşu iyiydi.
Kaleci kurtarmış baba. Yok. Ben kurtardım.
Yanlış yaptım.
Ya çok yavaş vurmana bile ileri vuruyor ya.
Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz.
Ya yürü git be. İlk defa ileri vurdu herhalde. Yavaş bastığım şey.
1-0 kaybedemem
Ve top çıkıyor. İstanbul Başakşehir taç kullanacak.
diye.
Şimdi orta açma şansına sahip. Kayarak müdahalesi başarılı.
Penaltı hoca. Ver penaltıyı.
Penaltıya sebep olabilecek bir müdahaleydi.
Çünkü Jhon Duran'ın penaltı alması gibi alalım bir tane penaltı bedavaya.
Fakat zamanlaması harika.
Haybiye.
Harika bir ara pası gönderdi. Ve gol!
Attı 2'ye. Attı 2'ye. Geldi.
Yok
Sus la.
Rezil ediyorsun Fenerbahçe'mi ya.
böyle bir aşırtma. Kaleci bu vuruşa hiçbir şey
Bak lütfen değiştir.
Neyi?
yapamıyor.
Ben de nesini değiştir.
Ben değiştirmiyorum kimseyi.
Bu adamı değiştir lütfen.
Ve bu gol bir kere
Ha bakın var mı başka?
G. Costa.
De Costa. Var mı bende?
Yok.
Bu var.
Tamam bunu al.
Hadi al senin için aldım.
Tamam ben de hemen En-Nesyri'yi değiştirdim. Başka kime?
Başka bir şey istemiyorum.
daha ekranda.
Tamam.
Ben Enes'i değiştirdim mi?
Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyona hazırlıyor.
Jhon Duran çıkışta gözüküyor senin.
Daha sonra pozisyona giren oyuncunun şu topu kalecinin üzerinden ne kadar güzel aşırttığına bakar mısınız?
Yükselişte.
Arka keman.
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Sonuçlar çok güçlü ya.
Ya bunu mu aldım ben? Kocaman adam lan o koşamaz o şimdi. Kesin koşu yoktur o adamın, değil mi?
Fred rakip ceza sahasına doğru mesafe kat ediyor. Ve bir şut.
Üf.
Bu pozisyonda farkı bire indirmek için vurdu ama az farkla kaçtı.
Ah be. İyi de ha.
Bu golü atabilse geri dönüşün ışığını yakabilirdi.
Onu Bulut al.
Niye takımı güçsüzleştirmiyor ya ben?
Ne alaka?
Aa burada.
Rakip kaleci için rahat bir top olacak.
Pasın şiddetini ayarlayabilse etkili olacaktı.
Koy ayağını ya. Koy ayağını onlara ya.
Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Ba.
Ya.
Maçın normal süresinde son 20 dakikaya giriyoruz. İyi bir pas düşündü. Kaleci bu topu engellemeyi başardı.
Bak kaleciyi çıkar ya vallahi.
Muhammed ha. Ne çıkar ya, atamıyorsun. Yavaşçacık top atıyorsun kaleciye. Kaleciye suç atıyorsun burada.
Ya o ne alaka?
Hadi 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 hadi.
Güzel bir ara pası gönderdi, tehlike yaratabilir. Faul yapan oyuncu için
Kırmızı kart.
Kırmızı kırmızı.
kırmızı kart kararı çıkabilir.
Kırmızı kart verir artık onda. Hadi.
Evet kırmızı kırmızı.
Vermedi. Ha, verdi.
Hadi verdi.
Aha, dedim ne oldu?
Kaleci hem frikiyi kurtardı hem de topu kontrol etmeyi başardı.
Ya. Senin adam yok hiç.
Hayır ya.
Oyuncunun sarı kartı var.
Engelleme var. Engelleme orada.
Hakemin kararı ne olacak?
Offside. Vursana.
Hı, öyle mi?
Atamadın ki.
Kaleyi bulabilir. Ve kaleci bu topu tutmayı başarıyor.
Öf be, ne vurdu. <laughs> Kaleye zor zahmet tutuyor yine.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Ya!
Tamam.
Offside'da adam. Çık oradan. Offside'tasın işte daha. Allah Allah.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi.
Hayır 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 verme. Aha ben 3 oldum sandıydım. 2'ymişim.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Ve şimdi bir kontratak şansı.
Bu kim lan? Serkin.
Şimdi bir şut.
Pek bir vuruş yapacak gibi durmuyor zaten.
Kaleci bu topun yönünü çeviriyor.
Bu ters tarafta oynayan adam mıydı?
Şimdi karşı atağa çıkıyorlar.
Yes.
Ya! Bu kim ya?
Kaleciyle karşı karşıya kalıp gole çok yaklaştı
Ne biçim vuruyor ya? Ters yerde oynuyor galiba.
Senin şimdi aldığın
ama sert şutu
Ha
adam var ya.
isabetli olmadı.
o mu? Bir de santrafordaki adamı ne biçim vuruyor ya?
Biraz daha yumuşak vursa en azından kaleyi bulabilirdi belki.
Ne kadar kötü. Ben de ters tarafta oynattığım adam sandım.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor.
Vur bakayım.
Kaleye doğru. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor.
Tamam. Kay.
Utanmamışlar santrafor diye onu koymaya ya.
Fred.
Sen koydun.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
Ama santrafor oynuyor. Ne yapacaktım ben?
Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar.
Hayır.
İşte bir kontra şansı. Ve top ağlara gidiyor.
Yes. Bir oldu da.
Ya 5 dakika kaldı.
Maçın son dakikalarına heyecan geliyor.
Dayanmam lazım.
Kerem Aktürkoğlu.
İşte golü bir kez daha izliyoruz.
Galatasaray.
Takım savunmasında çok büyük bir hata yaptılar. Bomboş pozisyonda kaleci tamamen çaresiz kaldı.
İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. Fenerbahçe son bölümde bir gol bularak skoru eşitleme çabasında.
Gol!
Ah, oh be.
Daha sert bir şut çekti ama çerçeveyi bulamadı.
Penaltı!
Bunu kaçırmaması lazımdı.
Ha, Enes'in sarı. Ay şeyinki.
En azından kaleyi bulmalıydı.
John Duran'ınki. Bandajı.
Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. İyi bir pas.
Yine mi bu adam ya?
Sert vurdu ama isabet yok.
Ben o adam değildir diye oraya verdim.
Rakip kaleyi şöyle bir yokladı. Etkili de oldu.
Sloke.
Belki.
Sloke.
En az 3 dakikalık duraklama oynanacak.
Belki ha. Ya. O adamdır değildir diye ona verdim şutu, öbürü başka biri vursun diye.
Fred topun kontrolünü kaybediyor.
Yine o adamı atmışız.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar.
Gel bakayım.
Ya dur, zor zahmet oynuyor zaten.
Kemen.
Ya.
Ve maç bitiyor.
Oh be.
Kazanan taraf konuk ekip.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Oynanmasını istediğiniz maç varsa da yorumlara yazın.
Bu arada ki ben Kenan Yıldız'ın hareketini yapabiliyorum. Göstereyim hatta.
Yap bakalım. Tık tık.
Nasıl lan? Dur.
Bu bunun üstüne gelecek. Heh. Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yaptım. Şöyle. Gördü.
Evet. Bu tarafa göster.
Görebiliyorsunuz gibi.
Heh, tamam. Şu da minik kalbimiz.
Sen de yap.
Şöyle herhalde.
Hayır.
Ha böyle böyle tamam. Oradan tutmayacağız. Şöyle.
Arkadaşlar kiminki daha çok benzedi gösterin bakalım.
<laughs>